Arinizim okuyum. Kanınızın okuyum. Aranızın bokuyum. Kız kurbanım olayım da. Koku ne sokuyum. Kız kurbanım olayım da. Koku ne sokuyum. Gemi gelir balçıktan. Balık yinmez dılçıktan. Şu bursanın kızları da. Yürüyemez. Amcıktan yürüyemez. Ay doğar alçaklara, gün doğarsa çaklara. Analar da zormuş da, sığmıyor kucaklara, sığmıyor kucaklara. üzüm allanmadan, siyah üzüm ballanmadan. Kız seni anan kocaya da vermiş pıtığın ucu kıllanmadan. ucu Çok değil kız, top durur. Oğlan kıza pot durur, on beşine dencidi. Al yanaktan öptürür, al yanaktan öptürür. Kukta yıldız el atmış, Mevlam neler yaratmış. At göbeğin altında da etten çişme yaratmış. Etten çişme yaratmış. Gel gidelim hamama, otur benim kamama. Otururdum kamaya da Götüm olmuş yalama Götüm olmuş yalama Ayağında mesi var Koynunda memesi var Ki götüne döktüren Bu yaran nesi var Gel olanın nesi var Hele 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 gel gel Hele hele hele, hele gel Olan olan o şuya Pazarada taşı ya Oğlan kızlar görünce de sikinin dibini kaşıya, sikinin dibini kaşıya.